Evet, güzelce Ova Hanım'ı köpüklüyoruz. Oo. Ayağıma bastı ova. Arkadaşlar, video çekeceğiz diye ayağıma bastırdım ovaya. Çok acıyor şu anda. O yüzden siz çelik burunlu ayakkabı giyin. Evet. Şimdi durulayacağım. Çok öyle detaylı bir yıkama olmadı ama. Uf, ayağım çok kötü acıdı. Arkadaşlar, at ayağınıza bastığı zaman bütün ağırlığını da verirse ya ayağınız kırılır çıkar ya da tırnağınız düşer. Allah'a şükür bende şu anda bir şey yok. Değil mi kız? Niye ayağıma basıyorsun? Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Böyle kısa bir videoydu. Hoşçakalın.